Sayın Varlı Bey, ben size İslamiyet'in Öğrettiği Esaslar kitabı hakkında bir şey söyleyeceğim. Sevgili seyircilerimize de incelemelerini, araştırmalarını tavsiye ettik ya. Kendi kendilerine inceleyip araştırdıklarında fıtratları gereği bu anlatılanların kalpleri üzerinde tesir edeceğini veya etmeyeceğini insanlar kendileri kendileri yaşayarak görecekler. Size sormak istediğim, İslamiyet'in Öğrettiği Esaslar kitabını siz hem Almancadan hem Türkçeden okudunuz değil mi? Sizin üzerinizde ne gibi etkileri oldu bu kitabın?
İsterseniz onu ayrı bir yayında böyle detaylı olarak değinelim.
Kısaca sevgili seyircilerimizin dinlemesi için biz bu konuları tekrar tekrar konuşacağız.
Hı hı. Mesela en çok, Evet.
Evet, buyurun.
Çünkü en çok o biliyorsunuz Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'a, yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir Mesih, bir Mehdi müjdeledi. O da Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam olduğuna biz inanıyoruz. Çünkü bir sürü binlerce, hatta on binlerce bunun şeyi var. Doğrunun delilleri var.
Örnekler var. Evet.
Dolayısıyla onun tarafından kaleme alındı İslamiyet'in öğrettiği esaslar. Orada benim en çok dikkatimi çeken veya beni en çok etkileyen bu insanın şeyinle, nefsinle olan olay var ya.
Evet.
Hani bu üç çeşit nefsten bahsediyor Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam. İşte nefsi levvame diyor, nefsi ammare diyor, nefsi mütmainne diyor.
Evet.
Yani bunu da bir sınıflandırma olaraktan, yani derece olaraktan açıklıyor. O en alt nefsten bahsederken diyor ki insanoğlu öyledir diyor. Yani bir nevi nefsinin emirlerine kulak verir, bir nevi ona uyar.
Tabi olmuş vaziyette. Evet, evet.
Yani o nefsi ne emrederse ona yapar, onu yapar diyor.
Nefsi ammarede. Evet.
Ama diyor insan burada kalmayıp bir derece yükselebilir. Yani o ikinci derece nefse yükselebilir. O da o dereceye yükseldiği zaman, Allah'ın yakınlığını hissettiği zaman insanoğlu nefsine uyuyor ama çoğu zaman da nefsini yenebiliyor, galip gelebiliyor.
Evet.
Bazen de işte günah işlediği zaman da, o nefsine uyduğu zamanlar uyuyor, yapıyor ama pişmanlık duyuyor. Yani bir nevi o ilerleme kayıt etme safhasına geçmiş durumda insan.
Evet. Evet.
Yani ben bunu kendi dilimle ifade etmeye çalışıyorum.
Mücadele içerisinde
Ama o kitabı okuyup Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın kendi dilinden, kendi kaleminden işitmek ve okumak daha farklı bir etki yapıyor insan üzerinde. Sonra en üst mertebeye insan ulaşırsa, ki buna ulaşması mümkün, buna peygamber olması gerekmiyor. Allah dostu olmak sıradan insanlara da nasip olabiliyor.
nasip oluyor.
İnsan yeter ki o çaba sarf etsin, nefsinle mücadele, gayret içerisinde olsun.
Evet. Yolda olsun, gayret içinde olsun. Evet. İstekte olsun. İstek çok önemli.
Evet.
Arzu etmek, istemek. Ondan sonra Allahu Teala her gün seher vaktinde ey kulum ne istiyorsun diye arş-ı alaya iniyor.
Evet.
İste de vereyim. Orada da istememiz gerekiyor. Ya Rabbi senin sevgini, senin rızanı isteriz diye talep etmemiz gerekiyor. Evet. Ve Allah da rahmetiyle bol bol veriyor zaten.
Burada da teheccüd namazını hatırlatmış oldunuz. Evet, gece yarısı o güzelim uykuyu terk edip Gerçek aşkımızla, yani Rabbimizle, Allahu Teala ile buluşmanın en güzel vakti. Secdede kendi ana dilimizde ona dua edip, ona yalvarıp, ona haykırıp, onun yakınlığını, işte günahlarımızdan nasıl arınabiliriz, ondan bir çözüm, bir cevap beklemek, ondan yardım dilemek.
Evet.
Çünkü bize yardım edebilecek, elimizden tutacak, bizi günahlarımızdan sıyırıp alacak, kendisine yaklaştıracak Rabbimizdir.
Evet. Tek Rabbimizdir. Evet.
Sana dua edip işte ona yönelebilirsek, o zaman diyor ki nefsi mütmainne, Kur'an-ı Kerim'in yine ayetinde, o zaman Allahu Teala şu müjdeyi veriyor.
Evet. Evet.
O mertebeye ulaşmış kula diyor ki gir artık cennetime.
Ey mutmain olmuş olan nefis, hani o nefislerden anlattınız ya, işte en sonunda da mutmain olan nefis cennetime gir diye Allah Teala lütfediyor.
Evet. Yani kısacası artık insan onu, yani şeytan onu etkileyemiyor.
Evet. Evet.
O mertebeye gelmiş oluyor.
Evet.
Bunu da zaten programlarımızda aslında sık sık vurguladık ama her zaman yani vurgulamakta da fayda var. Bir gün Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunan sahabeleri, yine Peygamber Efendimiz bir gün diyor ki her insanın bir şeytanı vardır diyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Tabii ki bunu duyan sahabeler hemen merak ediyor, soruyorlar, diyorlar ki sizin de var mı şeytanınız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet diyor, benim de var ama benimkini ben Müslüman yaptım diyor.
Elhamdülillah.
Yani buradan da herhalde Peygamber Efendimiz yani büyük ihtimalle onu kastediyor.
Nefsinin terbiye olduğunu, evet.
Ben nefsimi terbiye ettim, ben artık nefsimi öldürdüm.
Allah'a tabi oldum.
Yani benim içimdeki o şeytan beni artık etkileyemiyor.
Evet. Evet.
Yani siz de o mertebeye ulaşabilirsiniz diye mesaj veriyor.
Şimdi size çok teşekkür ederim.